Göl deyince aklımıza balık tuttuğumuz ya da güzel bir günde kıyısında piknik yaptığımız yerler gelebilir. Ancak dünya üzerinde bazı göller bu genel kanıya hiç uymuyor. Dünyanın 5 tehlikeli gölü. 1. Karaçi Gölü. Manzara oldukça güzel değil mi? Ancak görünüşe aldanmayın. Ural Dağları'nın güneyinde bulunan Karaçi Gölü, bilinçsiz insanların en güzel sanat eseri olan doğaya neler yapabileceğinin ideal örneklerinden. Bu göl 1951'den beri radyoaktif çöplük olarak kullanılıyor. Bu yüzden dünya üzerindeki en kirli noktalarından biri olma özelliğini taşıyor. Göl kıyısında 5 dakika geçirmek ölümcül dozlarda radyoaktiviteye maruz kalmanıza sebep olabiliyor. 2. Monoun Gölü. Monoun Gölü Kamerun'da Oko Volkanik Vadisi'nde bulunuyor ve bu göl patlamaları ile ünlü. Daha önce 1984'te aniden patlamış ve yüksek miktarda karbondioksit gazı salarak 37 kişinin ölümüne sebep olmuş. Kurbanlar arasında 12 kişiyi taşıyan bir kamyon bu güzergahtan geçiyormuş ve yolculardan sadece 2 kişi kurtulmuş. Onlar da kamyonun içinde kalanlarmış. Zira karbondioksit havadan ağır olduğu için yere çökmüş ve onları etkilememiş. 3. Nyos Gölü. Nyos Gölü de Kamerun'dadır. Sönmüş bir volkanın krater gölüdür. Monoun Gölü'nün yaklaşık 100 kilometre ötesinde bulunan Nyos Gölü de aynı şekilde patlayan göllerin en tehlikelerinden. Burada 1986 yılında bölgedeki 1700 insan ve bir o kadar hayvanın ölümüne sebep olan bir patlama gerçekleşmiştir. 4. Rakshastal Gölü. Tibet'te bulunan ve bir tuz gölü olan Rakshastal Gölü, Hindu ve Budist efsanelerde şeytan ve karanlıkla özdeştiriliyor. İçinde herhangi balık veya deniz otu gibi bir canlı barındırmayan göl, yerel halk arasında zehirli olarak ün yapmış. 5. Kaynayan Göl. Dominik Cumhuriyeti'nde bulunuyor. Bu gölde çatlaklardan sızan eriyik haldeki lav suyu ısıtarak karbondioksit ve sülfür dioksit gibi gazları açığa çıkarıyor. Kaynayan su büyük kütleler halinde buhar bulutları oluşturuyor. Gölde suyun sıcaklığı 82-91,5 derecedir. Diğer videomuzda görüşmek üzere.